Yedinci kapıdaki melek var mı bir şey isteyen muradına nail olsun. Bu gece Kur'an okuyanlara müjdeler olsun. Özellikle hangi sureyi okumak lazım? Dukan, Dukan suresini. Üç sayfadır. Dukan suresini okusa sabaha kadar yetmiş bin melek günahlar için istiğfar eder. Hadiste de var zaten. Herhangi bir gecede Dukan suresini okusa sabaha af olarak çıkar. Hele bu gece ki Berat gecesinden bahsediyoruz o sure. Bu gece okunursa. Mutlaka af olur. O kısadır, kolaydır. Nasip olur. İnşallah rahman. Sekizinci kapıdaki melek, af isteyen var mı mağfiret olsun. Dedim ey cibri, bu kapılar ne zamana kadar açık kalır? İmsak atana kadar açık kalır. Bu gece Allah'ın kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri kadar azatlıları vardır. Yani bu gecede af olmamak için özel bir direniş lazım. Taksim direnişi gibi bir direniş yaparsan ya nasıl bir direniş? Ya Rabbi beni affetme diye her şeyi yapacağım dersen o zaman af olmayabilirsin. Yoksa genel bir genel bir bağışlanma vardır. Ama af olmamak için özel gayret lazım. Ne demek? Yani bu gece özel bir içki içmek lazım. Bir gitmek lazım falan böyle özel bir gayret yani. Beni ne olur affetme diyor adam ya. Cehenneme odun olacağım diyor. Özgürlük hakkımı kullanıyorum diyor ya. Ya ne yapacağız şimdi bu adamı da? Ne yapacağız? Ya Rabbi biz yine dua yapacağız. Ya Rabbi affeyle. Ya Rabbi hidayet eyle. Ya Rabbi kalplerini çevir. Ya Rabbi ıslah eyle. Amin yani ne yapacağız? Nasıl düet dua edelim Müslümanlara? veya da Müslümanın çocuğuna yine bir Müslümanın çocuğu ya. Önde gelen zaten anam kapalı yanlış anlamayın. Hemen izahata başlıyor. Müftünün karısıyım, imamın kocasıyım. Ya kardeşim hele dur hele dur hele ya dur. Müftünün karısı olsan ne olur? Evet anan kapalı olsa ne olur? Allah ananın başıyla seni affetmez ki sen ayrısın sen. Senin hesabın kendine sen. Gel hele bakalım sen. Baban evliya olsun. Ne yapacak Allah babanın evliyalığını? Sen nesin? Sana soracak. Sen bir tevbe ediyorsan et. Namazın var, kazan var, borcun var. Ya ahirete bile bunlar babasının arasını anlatacak herhalde ya. Münker nekir meleğine dur hele benim annem kapalıydı. Bir sopa atacak ona. Hele ya mezarda senin ananı mı dinleyecek kardeşim ya? Herkes lehama kesebet, aleyhimet tesebet. Hayırdan kazandığın, lehine, şerden kazandığın aleyhine. Ve la tezuru azruzu zurukra. Kimse kimsenin suçunu yükünü taşımal. Leyzi validun an veledi ve la mevludunu ve jazel am validi Bu kadar ayet var ya. Hiçbir baba ana çocuğundan sebep hesap görmez. Hiçbir çocuk ana babasından sebep ceza görmez. Herkesin işi kendine kullumrin bir makese berahin. Herkes kendi yaptığıyla rehindir, tutsak kalacak. Allah rehinimizi çözsün fazlu kerebiyle. Kendi amelimizle bizim rehin bağlarımızı çözsün Allah. Amin. Amelimiz çözebilir. Başkasının ameli gelip benim bağımı çözmez. Onun için bu gece mevsimdir. Tevbe edelim, dönüş yapalım. Allah'a yönelelim ya. Dua yapalım.